Traktörümüz seksen sekiz model. Bu iki bin bir model üstüne R O P zorunlu.
Ne zorlu?
R O P var ya, şu devrilmede hani vatandaş burada yaşam üçgeni kalsın, yaralanmasın, ölüm olayları olmasın.
He he he, anladım, anladım, anladım. Anladım, anladım, anladım. Anladım.
Şimdi bunda zorunlu değil.
Ama
Mesela ben şöyle öneriyorum. Şunu saplamaları var ya, vidaları.
aslında burada vardı da.
Heh, ondan böyle bu sizin sağlığınız için. Şu traktör devrildiği an siz bu altta kalıyorsunuz.
Allah korusun.
Bak şöyle baktığın zaman bu seviyenin üstünde düz yani.
Dümdüz.
Siz direkt karşılayacaksınız tertemiz. Ama R O P demiri olsa bunlar da yapılabiliyor. Zorunlu değil. Kanuni zorunlu yok ama he, sizin sağlığınız için bu yapılabilir.
Ama aslında olması gerekiyor.
Ha, bunların arkasına taktığınız ekipmanları, ağırlığını, motorun kapasitesini, o işte tarım sezonu başlıyor, e, yolcu olarak, işçi olarak taşıyacağınız kasalardaki adamların güvenliğini, yük üstüne, fındığın üstüne baştan gelirken işçi alınmaması. Şimdi orada yükün üstüne işçi bindirirsin, oradan taş seker, aşağı düşer, sorumlusu kim? Sürücü. Evet. Tarım sezonu başladı. Şimdi bundan fındık tarlalarına vesaire işçi götürmeler de başlayacak ağır ağır, doğru mu? Traktör kasasında.
Yapıyorlar maalesef.
He, bunları işte daha dikkatli olalım. Traktör kasasından insan düşerse sürücü sorumlusu bunun. Yük üstüne işçi almayalım, eleman almayalım, yolcu almayalım. Zaten e, kabin orijinal olmamasına rağmen sizi korunaklı şekilde, koruyacak şekilde bir kabin yapmışsınız.
Tabii kapılarımız
Yok yok, normalde bu traktör kaç model? Eski ya.
altmış yedi.
altmış yedi model. Bu iki bin bir model üstüne R O P zorunlu. Genel koruyan R O P demir o zorunlu. Bu da iyi bir şey. Ben öneriyorum. Mesela iki bin bir model altı traktör kullanıcılarına, bir de benim bunlardan bir tanesi eski traktörümüz arasında. Ben bunu öneriyorum. Ya böyle bir şey, hani kaza olduğunda traktör tam kapanmasın, altında kalmasın yolcu. Ha, R O P S olur. Yenilerde zaten yirmi bir üstü, iki bin bir üstü R O P S zorunlu da. Eskilerde işte bu tür sağlam, güvenilir. Mesela bu traktör yan yatsa Allah korusun size bir şey olmaz. Doğru mu?
Evet, elhamdülillah.
Kapansa.
Allah ömür verdiği sürece.
Ama şu olmasa, şu olmasa sıkıntı. Bir araç olmadığını, karayolunda gezebilen bir araç olmadığını siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bunlar neden araç vasfı verilmedi bunlara? İşte emniyet kemer sistemi yok. Doğru mu? Normal bir kabin sistemi yok. Normal otomobil gibi, araç gibi işte fren tertibatı vesaire yok. Merdiven altı tesislerde üretilen bir alet diyelim. Tarım aracı. Doğru mu? Tarım aracı. Bunun gayesini, üretilme gayesi. Bu tekerler çıkıyor, çapalarını takıyorsun, bahçeni çapalıyorsun. Doğru mu? Burada ne yapıyor vatandaş? Bunu ulaşım aracı olarak kullanıyor. Bununla karayoluna çıkmıyor. Yani sizin burada karayoluna
Biz şimdi sizlere trafikten men ederek patlat diye tabir edilen tarım aracı trafikten men ediyoruz. Bilginiz olsun. Herkesin gitmesi sizin de gideceğiniz anlamına gelmiyor. Bizler zaten bunları gördüğümüzde gerekirse trafikten men ediyoruz. Evi yakınsa da evine, yani çok yakın mesafedeyse de evlerine götürüyoruz. Yani